Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle karşınızdayız. Bölgede sürpriz gelişme. Katar, Türkiye ve İran için araya girdi. Kıymetli takipçilerimiz, Körfez ülkeleriyle yeniden anlaşan kardeş ülke Katar'ın bölgede arabulucu olma rolü büyük önem kazandı. Doha yönetiminin Körfez ülkeleriyle İran ve Türkiye arasındaki gerilimi azaltmak için harekete geçtiği belirtiliyor. Körfez'de uzun süre krizin ardından gelen uzlaşı, abluka ülkeleriyle Katar arasında daha yavaş ilerlerken Doha yönetimi krizin başladığı günden bu yana bölgedeki konumlarını geri kazanmak için çalışmaların çözümünde arabuluculuk yapma dahil çeşitli konularda bölgesel ve uluslararası diplomatik çabalar yürütüyor. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Mısır beş Haziran iki bin on yedide terör gruplarını desteklediği suçlamasıyla Katar'la tüm diplomatik ilişkilerini kesti ve bu ülkeye ekonomik ambargo uygulamaya başladı. Katar suçlamaları reddederken bu durum Körfez bölgesinde krize yol açtı. Krizin sona erdirilmesi için yürütülen çabalar bu yılın sonunda sonuç verdi. Kuveyt Dışişleri Bakanı Ahmet Nasir, dört Ocak'ta Suudi Arabistan'la Katar arasındaki kara, deniz ve hava sınırlarının açılması için anlaşmaya varıldığını duyurdu. Suudi Arabistan Dışişleri Faysal bin Ferhan da beş Ocak'ta El Ula kentinde düzenlenen kırk birinci Körfez İşbirliği Konseyi zirvesinde Katar'a ambargo uygulayan ülkelerin Doha ile diplomatik ilişkilerini yeniden tesis ettiğini ve ambargonun kaldırıldığını açıkladı. Siyasi İslam hareketlerine destek, İran ve Türkiye ile ilişkiler gibi hassas konularda ciddi anlaşmazlıklar yaşayan Katar ve Körfez ülkeleri arasında ilişkileri normalleştirme adımlarının krizden önceki haline dönene kadar nispeten uzun bir süre devam etmesi bekleniyor.